Döneminde tabii orta kulak iltihaplarını daha çok görüyoruz. Niye orta kulak iltihabı daha çok görülüyor? Çünkü burun tıkanıklığı, boğaz ağrısı,
Ortaya çıkıyor.
orta kulakla birbirine bağlantılı bir kanal sistemi var. En ufak bir burun boğaz enfeksiyonu kulağa geçiyor. Özellikle çocuklarda çok daha sık görmekteyiz. Erişkinlerde bu oran bayağı bir düşüyor ama özellikle kreş çocuklarında 3-4 yaş grubu, 6 yaş grubu veya okula başlayan ilk senede şey fazladır. Orta kulak iltihabı fazla gözükür. En ufak burun tıkanıklığında çocuklar daha çok sümkürmeyi bilmedikleri için o burundaki sekresyonu, o sümüğü diyeyim, hep böyle içlerine çekerler.
Ortaya çıkıyor.
O içlerine çekmede oradaki bakteriyi veya virüsü orta kulağa yönlendiriyor. Orta kulaktan işte veya oradaki sekresyon boşalamadığı için orta kulak enfeksiyonu yol açıyor. Bizim kış döneminde en çok gördüğümüz kulak enfeksiyonu orta kulak iltihabı.
Ortak
Yaz döneminde de dış kulak iltihaplarını çok görüyoruz. Dönem dönem konuşuyoruz seninle de.
konuşuyoruz, evet.
Orta kulak iltihabı aslında hani bu boğaz, burun, hep kulak hepsi birbirine bağlantılı. Üç yer birbirine çok rahat şekilde atlayabiliyor enfeksiyonlar üst solunum yolunda. Tedavi yaklaşık zaten hepsi de aynı. Burada burnu rahatlatıcı ilaçlar, işte antibiyotikler, bakteriyel olarak düşünüyorsak eğer, ağrı kesiciler ve işte istirahat öneriyoruz. Genellikle bir hafta içinde çoğu zaman bu enfeksiyonları düzeltiyoruz.